Tarım Fuarı'nın açılışına hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle bu yıl 19. kez düzenlenen Uluslararası Tarım ve Hayvancılık Fuarı kapılarını açtı. 9 Kasım'a kadar sürecek olan fuarın, yüzü aşkın firmayı Manisalı üreticilerle bir araya getirdiği belirtildi. Manisa'nın tarım konusunda çok önemli bir şehir olduğunu belirten Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Besim Dutlulu, şu anda Büyükşehir Belediye'mizin tarıma desteği 180 milyon liraya ulaştı. Bu desteği artırarak devam ettireceğiz dedi.
Sorunlar artarak çoğalacak. Bununla ilgili biz Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak başta bakanlığımız olmak üzere, valiliğimiz olmak üzere tüm kurumlarımızla ortak çözümler üretmek istiyoruz. Biz tabii ki Tarım ve Orman Bakanlığı değiliz. Bir bakanlık nezdinde çözümler üretemeyiz. Ama kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli planlar yapmamız, devlet su işleriyle çalışmalar yapmamız, tarımsal sulama ile ilgili çalışmalar yapmamız gerekli. Biz özellikle 2026 yılındaki tarıma desteklerimiz, çiftçimize desteklerimizin önemli bir kısmını kapalı sulama sistemlerine ayırıyoruz. Kapalı sulama sistemlerine, damlama sulama sistemlerine destek olacağız. Tarımsal sulama ile ilgili, yağmur suyu hasatı ile ilgili projeler yapacağız. Ayrıca biliyorsunuz ciddi anlamda maliyetler yükselmeye başladığı için de Manisa Büyükşehir Belediyesi Enerji Şirketi üzerinden de çiftçilerimize güneş enerjisiyle ilgili destekler sağlayacağız. Bu bakımdan özellikle ben Manisa İl ve Tarım Orman Müdürlüğü'ne, bakanlığımıza çok teşekkür ediyorum. Güzel projeler yapılıyor. Tabii ki eksiklikler olabilir. Tabii ki yanlışlıklar veya doğrular olabilir. Ama biz bu konuda yapılan her doğru işi desteklemeye devam edeceğiz. 6 ilçedeki 36 mahallede bulunan 262 üretici yaklaşık 3 milyon liralık fidan desteği sağladık. Bu doğal afet desteği kapsamında. Arıcılık projeleri burada da 7 milyon 200 milyon değerinde kovan ve ana arı desteği sağladık. Hayvancılık desteği olarak da süt tankı desteği 10 süt kooperatifi toplam 10 adet süt tankı için ihale sürecini başlattık. Büyükbaş ve küçükbaş hayvanlarda dış parazitlere karşı korunma amacıyla 210 adet antiparaziter preparat desteği verdik. Bunlar aslında direkt bir Büyükşehir Belediyesi'nin görevleri değil. Ama Büyükşehir Belediyesi olarak biz şunun farkındayız. Manisa bir çiftçi kenti, Manisa bir tarım kenti ve her kurum üzerine düşeni fazlasıyla yapmalı. Ferdi Başkanımız göreve gelmeden önce bu destekler bu seviyede değildi. Ferdi Başkanımızla yeni bir başlangıç oldu. Biz buna devam ediyoruz ve şu anda Büyükşehir Belediyesi 180 milyon lira çiftçiye, tarıma destek oluyor. Bu desteği arttırarak devam edeceğiz arkadaşlar. İstediğiniz kadar ağır sanayiniz olsun. İş tarımda bitiyor, üretimde bitiyor. Gıda üretemeyen, sofrasına konacağı madde üretemeyen toplumların bu işi sürdürebilme şansı yok. Biz de bu gerçekle artık tarıma daha farklı bir bakış açısıyla Tüm kurumlarımızla, o bakanlığımızla, belediyelerimizle el ele vererek destek olmak zorundayız. İşte bu fuarda bu destek için çok doğru bir örnek.
Fuarın yeni bir işbirliği oluşturacağına olan inancımla fuarımızın önce Manisa, sonra ülkemiz için hayırlara olmasını temenni ediyor. Tüm üreticilerimize ve işletmelerimize, ilgili tüm kurum ve kuruluşlarımıza çalışmalarında başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Tabii, aynen. Bu da değişik toprak. Merhaba.
Drone ilaçlama talebi vermek ister misiniz?
Fiyatını veriyor adam.
Evet dediğimde hemen
3-4 tane.
Sağlıklı, şekerli gıdaya ve israftan kaçınmanın şeyidir yani. O anlamda tebrik ediyoruz.
Sağ olun.